Anneciğim bir sürü balon Rüzgar. Ah, arkadaşlar bak Rüya, Rüzgar bu rengarenkmiş çok.
Abu.
Hop vurdum, sana gelsin balon. O ne renk Rüzgar? Ne? Bir sürü balon var burada. Nasıl, eğleniyor musun? Bir de sahne gibi bir yer burası. Peki çıkman kolay oldu mu? Zor mu çıktın? Ay balon. Peki bir şey soracağım. At annem. Bir, iki, üç. Hoppa. Peki Rüya nerede? Efe de buradaydı. Neredeler? Allah Allah. Benimle birlikte Efe ve Rüya'yı arayabilir misin Rüzgar? Al eline o balonları. Hadi gidelim arayalım. Rüya ne var bak. Motor binmek ister misin? Efe bak motora. Uhu, çok güzel. Bin bakalım Rüya.
İşte basak çalışmıyorlar değil mi?
Hazır mısınız yarışa?
Evet.
Hazır mısın Rüya?
Başlat, başlat.
Bekle. Efe niye bacakların orada in?
Böyle normalde bu böyle kullanılıyor.
Hayır, pek zannetmiyorum.
Bak yer var ama burada.
Bence o yön falan sağlamak için anneciğim. Bakayım ne var? <gasps> Aa, bu kalemun onlar, biliyor musun? Binmek ister misin? Otur oraya. Ama oturmadın. O zaman buraya otur. Buraya oturacaksın. Onları da kullanacaksın böyle kuyruklarından tutup fiu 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 yapacaksın. Yap bakalım fiu fiu diye. Bir daha yap. Fiu fiu fiu. Şimdi ben gidip Rüya'yla Efe neye bindi biliyor musun? Motora gel. Bak orada motora bindiler. Gel seni de arabaya bindireyim gel. Bin anneciğim gel. Hadi çık bakalım. Arabayı mı kullanmak istiyorsun? Annem senin boyun yetmez ama. Bakayım aşağıda. Gerçekten gaz ve fren var. Ama Rüzgar senin boyun yetmiyor ki ona. Önce bunu yapman lazım. İttir ileriye doğru. Bir, iki. İleriye ittir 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 ittir. Böyle değil bak. Ha? Şimdi buraya ittireceksin, ileri gidecek şimdi. Güzel miymiş? Ha, Efe sen de mi araba kullanmaya karar verdin? Bin bakalım.
Vites var mı?
Senin yetiyor mu ayakların gazla frene? O yetiyor. Rüzgar da bindi ama Rüzgar'ınki yetmiyor.
Bir şey değil mi? Uçak, uçak vitesi gibi ha.
Ama kocaman oyun alanında aynı arabaya mı bindiniz?
Ya diğerini Efe kaptı ama.
Peki Efe kaptı. O zaman şu tarafta başka bir şeyler olmalı. Gidip bakalım mı? Hadi gelin bakalım. Efe sen de gel.
Vites atıyor.
Ne?
Kurban vitesi.
Kurbağa nefesi değil. Bu kalemun değil mi onlar ya? Rüzgar bu kalemun değil miydi onlar? Hadi bakalım sen bura. Efe sen de buraya. Biz ikimiz olacağız, onlar ikisi. Gel Efe. Gel Rüzgar. Geç Efe sen.
Efe'yle
Efe ile siz ikiniz işte, biz de Rüzgar'la ikimiz. Aa, annem bakıyorum. Aa, Efe, Rüya. Size bir şey söyleyeceğim. Rüzgar kamyon şoförü oldu.
Nasıl?
Burada bir tane kamyon var. Rüzgar kamyona bindi. Bakar mısınız?
Çık ben bindim. Ben,
Ya ama size neye binse çocuk ben bineceğim diyorsunuz. Önce o keş.
ben buradan biniyorum.
Tamam sen o.
Anons anons.
Anons anons.
Gel gel gel.
Aa, tren miydi yoksa bu? Yok be, otobüs.
İnin bir. Ben çok iyi.
Bakıyorum.
Ben drift atacağım bununla.
Bir şey diyeceğim.
Rüya patine.
Efe, arkandaki oyuncağa bak. Kafasına vurmaca. Hadi gidelim oynayalım.
Ay Joker bu.
Hadi vur. Joker mi? Hangisi?
Bak bu Joker.
Aa, bu Joker. Bu ne? Bu da korkunç biri. Bu da yeşil kafalı, bu da şey. İyi, hiçbiri çıkmasın istiyorum. Rüya bir kere de Rüzgar'a versene, o da vursun. Hadi Rüzgar vur. Bir, iki, üç, hop hop hop. Birazdan kafalar çıkacak. Kafalar çıkınca vuracaksın hemen, tamam mı? Güm güm.
Ben bilmiyorum, tamam mı?
Neycilik oynuyorsunuz şimdi?
Efe şimdi git geliyor beni alıyor. Sen burada dur tamam mı?
Uf, çok havalı yalnız, bir şey diyeyim mi? Uf, inanılmaz. Hadi bakalım, size iyi oyunlar. Görüşürüz.